Oo baba, bugün malzemeyi bulmuşsun.
Yeni mamulümüz.
Gözlerim biraz büyük çıkıyor bunda ama. Ne işe yarıyor baba bu?
Oğlum şunları artık gözüm görmüyor. Yakından baktığım zaman karışıp kalıyor ama adamlar güzel bir cihaz yapmışlar. Işıklı, mercekli. Burada 4 tane mercek seçeneği var. İşte bazısı böyle iyice yakından gösteriyor. Bazısı biraz daha geriden daha güzel gösteriyor. Her göze hitap ediyor.
Sen bu yenilikleri hiç kaçırmıyorsun ha.
Böyle oğlum herkese göre, sadece bana değil ki, mesela benim yaşımda olan insanların çoğu şu anda görme sorunu yaşıyorlar. Ya bir telefonu ekranına şöyle baktığın zaman karışıp kalıyor. Artık gözlük kullanıyoruz. Ama şu işlerde gözlük de fayda etmiyor. Böyle ince işlerde gözlük de fayda etmiyor. Harika bir icat işte. Ayarlanabiliyor istediğin şeyde. Yani bunda ne bileyim böyle elektronik tamiri yapan insanda da kullanabilir. İnce iş tamir yapan insan da kullanabilir. Bir evde bir insan kitap okur, Kur'an okur, gazete okur, o da kullanabilir. Ne bileyim bir bayan evde dikiş dikecek, şey yapacak. Eline bir çapak batsa arayıp duruyorum 2 saat. Ama bununla baktığın zaman devasa bir şekilde görüyorsun yani. Çapağın kaybolma ihtimali yok.
O zaman bu ürünü gelenler burada bulabilir mi?
He, bizde var. Bizde şu anda var.
O zaman çıkın çıkın gelin diyorsun.
Elimizde var. Vallahi çıkın çıkın gelin. <laughs>